Değerli bakanım, il başkanım, değerli ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkan adaylarımız, AK Parti'nin fedakar, cefakar teşkilat mensupları, bu kadim kentin, bu peygamberler kentinin barışçı, hoşgörülü, kadirşinas, vefakar, güzel insanları, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Bu tarihi ve güzel güne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Minnettarız sizlere. Değerli kardeşlerim, 30 Mart süreci başladı, devam ediyor. Genel Başkanımız, Başbakanımız önderliğinde milletimizle beraber yeni bir altın sayfa açmak için seçime hazırlanıyoruz. Bu kutlu yolculuk milletimize, İslam alemine, Türkiye'ye, Urfa'mıza hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim. 12 yıldır olduğu gibi hiç şüphemiz yok. Bu seçimde de AK Partimiz mahallelerde, köylerde, sokaklarda fakirimizle, fukaramızla, bacılarımızla, muhtarlarımızla, kısacası halkımızla buluşacak ve yeni bir altın sayfayı Türkiye'ye ve dünyaya gösterecek. Dünyaya göstereceğimiz şey Tayyip Erdoğan burada, Urfa burada, Viranşehir burada, Siverek burada, millet burada diyeceğiz değerli kardeşlerim. Millet burada diyeceğiz. Durmak yok, yola devam diyeceğiz. Bu fakir milletin kaderiyle artık sizleri oynatmayız diyeceğiz. Kara günler, komplo günleri, vurgun günleri, soygun günleri, milletin iradesini yok sayma günleri asla bu coğrafyaya bir daha dönmeyecek diyeceğiz kardeşlerim. Başka şey daha diyeceğiz. Diyeceğiz ki Urfa'da, Manisa'da, Erzurum'da, artık bu coğrafyada Kürdü, Türk'ü, Arap'ı birbirine düşüremezsiniz. Silahları patlatamazsınız. Yeter artık. Bitti. Kavga bitti. Savaş bitti. Artık barış zamanı, artık kardeşlik zamanı, artık bu ülkeyi büyütme zamanı, artık bu ülkenin önünü açma zamanı, artık bu ülkeyi dünya lideri ülkelerden yapma zamanı diyeceğiz değerli kardeşlerim.
Allah razı olsun. Bir su verin bana. Buna olan inancımız tamdır. Şu salon, şu salon, şu salon düşmanlara korku, halkımıza bir kere daha mutluluk ve güven vermektedir. Allah sizlerden razı olsun. İşte AK Parti, işte AK Parti, işte Tayyip Erdoğan'ın 2002'de başlattığı halk hareketinin Urfa'daki yansıması. Halk burada, millet burada, devlet burada, milletvekili burada, fakir burada, köylü burada. Korkun bizden ey düşmanlar. Korkun artık Türkiye'den. Türkiye'yi durduramazsınız. Biz buradayız. Hizmet için buradayız. Türkiye'yi büyütmek için buradayız. Allah hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, birazdan söz ustası, büyük devlet adamı, Bakanımız Faruk Çelik, Tayyip Erdoğan Halk ve Demokrasi Hareketi'nin nasıl başladığını, bugün hangi boyutlara geldiğini, bu ülkeye ne hizmetler verdiğini, sizin desteğinizle hangi komploları savuşturduğunu, atlattığını anlatacak. Ama ben biraz Urfa'dan bahsetmek istiyorum. Biraz Akçakale'den bahsetmek istiyorum. Biraz Ceylanpınar'ından bahsetmek istiyorum. Biraz Bozova'dan bahsetmek istiyorum. Biraz Halfeti Bozova yolundan bahsetmek istiyorum. Biraz Harran Şuayb şehri yolundan bahsetmek istiyorum. Biraz bir yılda yaptığımız 270 okulun ihalesinden ve attığımız temellerden bahsetmek istiyorum değerli kardeşlerim. Bu muhalefet ülkede çivi çakamayan, vizyonu olmayan, ülkenin geleceğiyle ilgili hayalleri ve idealleri olmayanlar yaptığımız hizmetlere çünkü çamur atmaya kalkıyorlar, iftira atıyorlar, yanlış yapıyorlar. Halka güvenmedikleri için acaba halkın kafasını karıştırabilir miyiz diyorlar değerli kardeşlerim.
Faruk Çelik 2011'de Şanlıurfa'ya geldi hizmetkar olarak. Yeni bir sayfa açtı. Dedi ki hepimiz biriz, kardeşiz. Bir olalım, birlik olalım. Devleti çalıştıralım, bürokrasiyi çalıştıralım, özel idareyi çalıştıralım, memurları çalıştıralım. Millet bizden hizmet istiyor dedi. Nasip kısmet, Allah'ın takdiri. Biz de aynı dönemde geldik hizmetinize, emrinize girdik. Köy köy dolaşmaya başladık. Kasaba kasaba dolaşmaya başladık. Bu valinin görevi midir? Valinin görevi değil midir demedik. Nerede bir kan davası var? Koştuk kardeşimizin yanına. Artık Urfa dedik kan davasıyla anılmayacak. Nerede bir sıkıntı var? Oraya koştuk. Bacımızın, kardeşimizin, yaşlımızın, dertlimizin her türlü sorununa el attık. 24 saat esaslı hizmette bulunmaya çalıştık. Bu yankı buldu kamuoyunda, köylümüzün nezdinde, kamu vicdanında. Çünkü sizler çok kadirşinas bir halksınız. Baktınız ki bunlar eski valilere benzemiyor. Bunlar eski siyasetçilere benzemiyor. Bunlar hizmetkar. Bunlar hizmetkarlığa talip millete. Bunlar için en büyük şeref bu millete hizmet etmektir. Bunlar için en büyük gurur bu milletin duasını almaktır. Bunu gördüğünüz için hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Minnet duyuyorum. Saygı sunuyorum hepinize değerli kardeşlerim. Ve bugün burada Hilvan'ı çok seviyoruz. Hilvan'ı çok seviyoruz. O Hilvan'a, Karadenizli'ye meslek okulu yaptıran Sayın Bakan'ı da bir alkışlayın. Hilvan bizim. Hilvan sulama suyu projesini de yapacağız. Hiç merakınız olmasın. Değerli kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim, bu aşkla, bu şevkle yola çıktık. 3500 kilometre köy yolu yaptık. 400'den fazla su çıkmaz denilen köylerimizde, Suruç Ovası'nda, Karacadağ köylerinde kuyular kazdık. Spor salonları yaptık. Bu ilde 6 ilçede futbol sahası yoktu. Çocuklarımıza futbol sahası yaptık. Kanallarda çocuklarımız ölüyordu. Sayın Bakanımızın özel himmet ve desteğiyle bir yılda 10 tane yüzme havuzu yaptık.
Şu anda planladığımız yüzme havuzları, spor salonları ve yaptığımız kültür merkezleri inşaatları devam ediyor. İnşallah bu hükümet bu gücüyle devam ettiği müddetçe de bu şehrin makus talihini değiştireceğiz. Bu kadim kent lider kent olacak. Bu kadim kent örnek kent olacak. Bu kadim kent yaşanabilir sokakları, köyleri, ilçeleri, parkları ile bölgenin ve Türkiye'nin inşallah gözdesi olacak. Hayırlısıyla. Biz Ceylanpınar'la gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, yeni dönemde her ilçemiz için, Ceylanpınar için, Viranşehir için, Siverek için, Hilvan için, Bozova için, Halfeti için, Birecik için, Suruç için, Akçakale için, Harran için özel projeler hazırlıyoruz. Bu projeleri bir kitapçık olarak Sayın Bakanımızın yaptığı gibi sizlere dağıtacağız bir 10 gün içerisinde. Diyeceğiz ki ey Urfalı kardeşim, işte bizim 5 yıllık programımız, bizi takip edin, bizden hesap sorun diyeceğiz değerli kardeşlerim. Yeter ki sizler bize destek olun. Tek duamız Allah bizi sizlerin sevgisine layık eylesin. Allah bizi mahcup etmesin. Allah bizi şaşırtmasın diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle selamlıyorum, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun kardeşlerim.
Evet Şanlıurfa, işte AK Parti'nin ak kadroları, işte Şanlıurfa'nın 30 Mart mimarları. Adaylarımız hayırlı uğurlu olsun. Günümüz mübarek olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.